Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Bursa'da 206 bin metrekarelik alanda 138 türden 1000'i aşkın hayvana ev sahipliği yapan ve yılda 1 milyondan fazla ziyaretçiyi ağırlayan Bursa Hayvanat Bahçesi'nin 26. kuruluş yıl dönümüne özel program gerçekleştirildi. Programa geçmiş dönemlerden Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Erdem Saker, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Saldız, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Emin Direkçi'nin yanı sıra öğrenciler katıldı. Programda açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Erdem Saker, hayvanat bahçesini yaparken tek amacının insanlara parkı sevdirmek olduğunu söyledi.
Bursa Hayvanat Bahçesi'nin 26. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz bugün. Aslında burayı kurarken benim tek bir hedefim vardı. İnsanlara hayvanları sevdirmek. Ama bu sevgi siz çocuklarla başlayacak. Bakın, toplantı sonrası bahçemizi gezeceksiniz. O hayvanları göreceksiniz. Çok hoşunuza gidecek. İnanıyorum çok seveceksiniz. Ve büyüdüğünüzde, doğaya gittiğinizde o hayvanlara bir daha zarar vermeyeceksiniz. Böylece hayvan nesli dimdik ayakta duracak sizlerin sevgisiyle.
Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Saldız da hayvanat bahçesinin kentin önemine katkı sunduğunu belirtti.
Kentimizi bu eşsiz yaşam alanı korumak, güzelleştirmek, burada yaşayan her canlının doğal ortamda gibi hissetmesini sağlamak için gösterilen emek ve özveriyi takdir ve kutluyoruz. Hayvanat bahçemiz doğaya, ekosisteme ve karşı sorumluluğumuzu yerine getirdiğimiz, canlıların yaşamına katkı sunduğumuz, nesli tehlikede olan türleri koruma altına aldığımız bir alandır. Burada her canlının kendine özgü ihtiyaçları gözetilmekte ve doğanın dengesine olan katkıları titizlikle korunmaktadır. 1998 yılında faaliyete geçen, kıymetli başkanımın döneminde faaliyete geçen hayvanat bahçemiz Avrupa Hayvanat Bahçeleri ve Akvaryumlar Birliği'ne tam üyedir ve yılda 1 milyona yakın yerli ve yabancı turist ağırlamaktadır. Bu yönüyle de kentimizin turizmine katkı sunmaktadır.
Burası sadece hayvanat bahçesi değil diyen Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Emin Direkçi, hayvanat bahçesinin bir eğitim yuvası olduğunu ifade etti. Öğrencilerden Başkan Saker'e alkış istedi.
Bu sene 26. sene, yani çeyrek asır demek.
Burası sadece hayvanat bahçesi değil, burası bir park, burası bir eğitim alanı, burası huzur bulacağınız, gezeceğiniz bir yer. Önümüzdeki zamanlarda hem öğretmenleriniz hem aileleriniz buraya çok çok gelin. Bu parka sahip çıkın ve burada öğrendiklerinizi, burada gördüklerinizi de hem düşünün hem de hayatınıza yansıtın. Ben sevgili Erdem Dede'ye, başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Burada hizmeti geçen, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bir şey daha rica ediyorum son olarak. Hepiniz lütfen ayağa kalkıp Erdem Dede'yi alkışlayın.